Arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeşil canavar hikayeli bir video anlatacağız. Yeşil canavar ne diye düşünüyorsunuz. Yeşil canavar bizim babaannemin köyünde olan bir korkunç bir şey. Böyle ben bisiklet hikayesini anlatayım size. Ben böyle bisikletle giderken bir tane bizim gibi bir insan gördüm. O insan yepyeşilli, her yeri yemyeşilli. Şimdi onu araştırmaya gidiyoruz arkadaşlar size. Hadi gidelim arkadaşlar.
Hadi.
Hadi geliyor. Gelin arkadaşlar, gidelim hızlıca.
Hadi gidelim.
Hadi arkadaşlar.
Aa, Mustafa ayakkabılarını giyiyor, neyse.
Evet, hızlıca gidelim.
Arkadaşlar çok korkunç bir.
Arkadaşlar çok korkunç. Evi hiç korkunç değil falan diyorsunuz. Ama bu evde neler yaşandı bir bilseniz.
Evet.
YouTube'a girin mutlaka, Ömer'in kanalına girin. Abone olun arkadaşlar, biz 46 aboneye daha zor geldik.
Ömer Yiğit Peker.
Arkadaşlar
Abone olun, bütün videolarına like atın.
Evet arkadaşlar bak, şarkı çıkarabilirim, özel video yapabilirim. Arkadaşlar bütün yorumlarınıza
Biz bile aboneyiz yani kuzenimize.
Arkadaşlar bütün yorumlarınıza kalp atacağım. Lütfen abone olun.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim? Bizim gizli bölmemiz var. Ona abone olanlara katıyoruz.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar like ve abone gelirse size gizli bölgenin videosunu da atacağız.
Hatta biz oyun videosu da çekeceğiz.
Şimdi sessiz olun.
Değil mi?
Arkadaşlar sessiz olun, geldik.
Tamam.
Gösterin evi arkadaşlarınıza.
Şurası. Şurası, şurası.
Arkadaşlar çok gidemiyoruz. Arkadaşlar çok
Arkadaşlar. Şimdi direkt korkup kaçmak yok, tamam mı?
Arkadaşlar bak çok gidemiyoruz. Sizin için yapıyoruz bunları.
Evet, sizin için vallahi gelemiyorduk. Biz buradan basıp gidiyorduk korkudan. Bak bak bak. Bak rüzgar esmiyor ama çalılar hareket ediyor. Mesela. Arkadaşlar şu delikten bakıyor olabilir. Oha. Oo.
Arkadaşlar kaçın.
Saat çıkarmış.
Arkadaşlar.
Saat yok. Allah! Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok korkunç. Bay bay.